Bugün on beş Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi, ben Derya Efe, Avrupa Haber'le haftanın ilk gününde karşınızdayım. Değerli izleyenler, bültenimize sıcak gelişmelerle hemen başlayalım. Dünya genelinde milyonlarca insan Gazze'deki İsrail saldırılarına karşı meydanlara inerek soykırıma tepki gösterdi. Almanya, İspanya ve Avustralya gibi birçok ülkede düzenlenen protestolarda Filistin halkına destek mesajları verildi. Gösterilerde hükümetlerin İsrail'e karşı daha tutarlı ve net bir tavır alması çağrısı yapıldı.
Avrupa ve dünyada milyonlarca insan bir kez daha Gazze için meydanlara indi. İsrail soykırımına tepki gösteren halklar birçok ülkede protesto gösterileri düzenledi. Almanya'nın başkenti Berlin'de Gazze'de soykırımı durdurun çağrısıyla barış gösterisi düzenlendi. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını ve dünyadaki savaş bölgelerine silah sağlanmasını protesto etmek için binlerce kişi Brandenburg Kapısı'nın önünde toplandı. Gösteriye siyaset ve sanat dünyası da destek verdi. Göstericiler İsrail'in Gazze şeridindeki katliamlarına karşı tutarlı bir tepki göstermeyen Alman hükümetini protesto etti. Dünyanın en önemli bisiklet yarışlarından biri olan İspanya Bisiklet Turu La Vuelta'ya Filistin gösterileri damga vurdu. Başkent Madrid'deki son etabın bitimine elli altı kilometre kala İsrail'e yönelik protestolar nedeniyle yarış durduruldu. Filistin bayraklarıyla meydanı dolduran on binlerce İspanyol yarış güzergahını kapattı, İsrail'i protesto etti. İsrail'i her ortamda kınayan İspanya Başbakanı Pedro Sánchez de yarış öncesi yaptığı açıklamada gösterilerden övgüyle söz etti. İspanya'nın insan haklarını savunmaya devam edeceğini ifade eden Sánchez, bu gösteriler uluslararası topluma örnek olmalı dedi. İsveç'in başkenti Stockholm'de yüzlerce kişi İsrail hükümetinin Gazze'yi işgal ve Filistinlileri zorla yerinden etme planına karşı yürüdü. İtalya'nın Napoli kentinde ise halk küresel sumud filosuna destek için gösteri düzenledi. Avustralya ve Yeni Zelanda'da da on binlerce kişinin katılımıyla Filistin'e destek eylemleri düzenlendi. Avustralya genelindeki büyük şehirlerde yapılan pazar gösterilerinin bu hafta yüzüncüsü düzenlenirken Yeni Zelanda'da ise hükümete İsrail'e yaptırım çağrısı yapıldı. İki ülkedeki gösterilerde Filistin bayrakları taşıyan protestocular soykırımı normalleştirmeyin ve Filistin'in yanında durun sloganları attı.
Avrupa'da İsrail soykırımına en çok tepkiyi gösteren ülkelerin başını çeken İspanya ile soykırımcı İsrail arasındaki kriz büyüyor. İspanya Başbakanı Sánchez, Gazze soykırımını durdurmak için diplomatik faaliyetler yürütürken İsrail Başbakanı Netanyahu Sánchez'i soykırım tehdidinde bulunmakla suçladı.
Del pueblo español, el, Próximo martes
Gazze'deki soykırıma karşı diplomatik faaliyetler yürüten İspanya ile soykırımcı İsrail arasındaki gerilim tırmanıyor. İspanya Başbakanı Pedro Sánchez'in Gazze'deki soykırıma açık bir şekilde soykırım ifadesini kullanması ve İsrail'e karşı yaptırımları katliamcı Netanyahu ve hükümetini rahatsız etti.
Aprobación urgente.
Bildiğiniz gibi İspanya'nın nükleer bombaları, uçak gemileri ya da büyük petrol rezervleri yok. Biz tek başımıza İsrail saldırısını durduramayız. Ama bu denemekten vazgeçeceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü kazanılması sadece bizim gücümüzle mümkün olmasa da uğruna mücadele etmeye değer davalar vardır.
Sánchez bu sözlerle gerçekleri bir kez daha tüm dünyaya duyururken İsrail Başbakanı Netanyahu Sánchez'i hedef aldı, İspanya bizi açıkça soykırımla tehdit ediyor dedi. İspanya'yı Yahudi düşmanlığıyla suçlayan İsrail, İspanya Başbakanı yardımcısıyla bazı bakanların İsrail'e girişini de yasakladı. İspanya'dansa o açıklamalara tepki gecikmedi. İsrail Maslahat Güzarı Dena Orliş dışişlerine çağrıldı. İspanya Dışişleri Bakanı Manuel Alvarez, İsrail Büyükelçiyi ülkesinin asılsız ve iftira niteliğindeki açıklamalarını kesin bir dille reddetmeye çağırdı. İspanya Başbakanı Pedro Sánchez ise İsrail'e karşı gerekirse daha fazla önlem alacaklarını söylüyor.
Y municipales y provinciales.
Avrupa ile Rusya arasındaki savaş gerginliği her geçen gün artıyor. Polonya, Ukrayna hava sahasının uçuşa yasak bölge ilan edilmesi talebinde bulunurken Rusya'dan bu adımın savaşa yol açacağı uyarısı yapıldı.
Avrupa ile Rusya arasında savaş çanları çalıyor. Rusya ordusu dronlarının Polonya hava sahasını ihlal etmesinin ardından Polonya hükümeti Rusya'ya karşı yeni adım atma arayışında. Polonya hükümeti Ukrayna hava sahasında uçuşa yasak bölge ilan edilmesi ve Rus dronlarının düşürülmesi fikrini gündeme getirdi. Polonya bunun NATO müttefikleriyle birlikte yapılması gerektiğinin de altını çizdi. Bu teklife Rusya'dan en sert tepki eski devlet başkanı ve Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Medvedev'den geldi. Medvedev, Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge ilan edilmesinin Rusya ile NATO arasında bir savaş anlamına geleceği konusunda uyardı. Uçuşa yasak bölge konusu tartışılırken Fransa'ya ait Rafale savaş uçakları Polonya'ya konuşlandı. Yapılan açıklamada üç savaş uçağının hem Polonya hava sahasını hem de NATO'nun doğu kanadının güvenliğini sağlamak için görev yapacağı hatırlatıldı. Polonya Cumhurbaşkanı Nawrocki ise ülkeye yabancı asker konuşlandırılmasını onay veren yasayı imzaladı. Bu kararla artık NATO'ya üye ülkelerin askerleri Polonya'ya konuşlanabilecek.
Siyasi ve ekonomik krizlerle boğuşan Fransa'da aşırı sağ partiden yeni Fransa Başbakanına uyarı geldi. Aşırı sağcı Ulusal Cephe Partisi'nin liderleri yeni Başbakan Lecornu'ya Macron'un politikalarından vazgeçme çağrısı yaptı.
Son dönemde ardı ardına başbakan krizleri yaşayan Fransa'da yeni başbakana aşırı sağ partiden uyarı geldi. Fransa'da miting düzenleyen aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi geçen hafta başbakan seçilen Sébastien Lecornu'ya sert mesajlar verdi. Bordeaux kentinde düzenlenen mitingde konuşan Ulusal Birlik lideri Jordan Bardella, yeni başbakanı Cumhurbaşkanı Macron'un politikaları konusunda uyardı.
Anonyme. Elle exige une rupture profonde avec huit années de politique macroniste qui n'est rien d'autre que le socialisme en pire.
Bardella yaptığı konuşmada eğer yeni başbakan Cumhurbaşkanı Macron'un çılgın politikalarıyla devam ederse doğal olarak düşecektir ifadelerini kullandı.
Faire confiance.
Mitinge katılan aşırı sağcı lider Marine Le Pen ise bir kez daha erken seçim çağrısı yaptı. Le Pen, bugün ihtiyacımız olan şey beşinci Cumhuriyet'in ruhuna yani sandığa dönmektir açıklamasında bulundu.
La priorité nationale pour accéder au logement et aux aides sociales demain, nous le ferons.
Le Pen konuşmasında hükümetin birkaç hafta veya ay içinde düşeceğini de iddia etti.
Assuré, probablement dans quelques semaines ou dans quelques mois, eh bien vous serez à nouveau appelé aux urnes.
Seçimlerde Cumhurbaşkanlığa aday olmayacağının sinyalini veren Le Pen, çok yakında erken seçim gözüküyor, sandığa gideceksiniz ve Bardella'yı başbakan yapma gücüne sahip olacaksınız dedi.
Vous aurez le pouvoir de faire de Jordan la priorité nationale pour accéder au logement et aux aides sociales demain, nous le ferons.
Almanya'da Türklerin en yoğun yaşadığı Kuzey Ren-Vestfalya eyalet seçimlerinde Hristiyan Demokrat Birlik Partisi birinci oldu. Sosyal Demokratlar tarihi bir düşüş yaşarken aşırı sağcı A F D ise oylarını arttırarak dikkat çekti. Belediye başkanlığı yarışlarının çoğu ikinci tura kalırken seçimlerin ikinci turu yirmi sekiz Eylül'de yapılacak.
Türklerin en yoğun yaşadığı eyalet olan Kuzey Ren-Vestfalya'daki seçim yarışında ipi Hristiyan Demokrat Birlik Partisi göğüsledi. Sosyal Demokrat Parti tarihi bir düşüşle ikinci olurken A F D ise oylarını arttırdı, Yeşiller'de ise büyük kayıp yaşandı. Hristiyan Demokratlar yüzde otuz üç oyla birinci parti çıktı, Sosyal Demokratlar yüzde yirmi ikide kalarak tarihinin en kötü sonuçlarından birini aldı. Yeşiller yüzde on üç virgül beş ile ciddi oy kaybetti, A F D ise yüzde dokuzun üzerinde bir artışla yüzde on dört virgül beşe yükseldi. Birçok şehirde ise belediye başkanlığı seçimleri ikinci tura kaldı. Hristiyan Demokrat Partili Başbakan Hendrik Wüst sonucu mükemmel buldu ancak A F D'nin yükselişinden endişe duyduğunu söyledi. Sosyal Demokrat Partili Bärbel Bas ise düşüşü kabul etti ama felaket olmadığını vurguladı. Yeşiller sonucu siyasi dengelerde kayma olarak nitelerken A F D ise seçimin kazananının A F D olduğunu iddia etti. Adaylardan hiçbirinin yüzde ellinin üzerinde oy alamadığı eyalette ikinci tur seçimleri yirmi sekiz Eylül'de yapılacak. Toplam yüz kırk yedi seçim bölgesinde sandıklar yeniden kurulacak ve en fazla oy alan aday başkan olacak.
Almanya tarihinde ilk kez bir yabancı İç İstihbarat Servisi'nin başına getiriliyor. Türk kökenli Sinan Selen, Almanya İç İstihbarat Kurumu olan Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanlığı'na atandı.
Almanya'da İç İstihbarat Servisi olan Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın başkanlığına Türk kökenli Sinan Selen atandı.
Wir haben es mit staatlichen Akteuren zu tun und Cyber-Aktivisten, Aktivisten, aber auch Cybercrime-Gruppierungen.
İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt uzun süredir Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın başkan yardımcısı olarak görev yapan Sinan Selen'i başkanlık görevine atadı.
Das heißt also schon auf der Täterseite.
elli üç yaşındaki Sinan Selen'in Almanya İç İstihbarat Başkanı olmasıyla birlikte ilk defa göçmen kökenli bir kişi Almanya'da güvenlikle ilgili bir devlet kurumunun başına getirilmiş oldu.
Wir haben es mit staatlichen Akteuren zu tun und Cyber-Aktivisten, Aktivisten, aber auch Cybercrime-Gruppierungen. Das heißt also schon.
Sinan Selen bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da doğdu. Henüz dört yaşındayken ailesiyle birlikte Almanya'nın Köln kentine geldi. İlk ve orta öğrenimini Köln'de yaptıktan sonra Köln Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. İç ve adalet politikasıyla Avrupa hukuku uzmanı olan Selen, iki bin yılında Federal Kriminal Dairesi Devlet Güvenliği bölümünde çalışmaya başladı. iki bin dokuz yılında da Federal Polis Teşkilatı'na geçti. Emniyet Teşkilatı'nda başarılı çalışmalarıyla tanınan Sinan Selen, iki bin on dokuzdan bu yana Alman İç İstihbarat Servisi'nin başkan yardımcılığını yürütüyordu. Alman medyasında çıkan haberlere göre Sinan Selen'i yeni görevinde Rusya'nın Almanya'daki casusluk faaliyetleri gibi zor görevler bekliyor.
İngiltere'nin başkenti Londra'da aşırı sağcı aktivist Tommy Robinson'un çağrısıyla yürüyüş düzenlendi. Göç ve ulusal kimlik karşıtı sloganların atıldığı eylemde polisle protestocular arasında çatışmalar yaşandı, yirmi altı polis yaralandı. Başbakan Keir Starmer eylemi ve polise yönelik saldırıları kınayarak nefretin değil, hoşgörünün ülkeye yön vermesi gerektiğini vurguladı.
İngiltere'nin başkenti Londra'da aşırı sağcı aktivist Tommy Robinson'un çağrısıyla yürüyüş düzenlendi. Konuşma Özgürlüğü Festivali isimli yürüyüşe yüz on bin ila yüz elli bin arasında eylemcinin katıldığı belirtildi. Aşırı sağcı Robinson, "Krallığı Birleştir" sloganıyla kurulan platformdan eylemcilere seslendi. Robinson, "Bizi yirmi yıldır Müslüman karşıtı aşırı sağcı diyerek susturmaya çalışıyorlar. Artık bunlar işe yaramıyor, sessiz çoğunluk artık sessiz değil" dedi. Robinson, sokakların İngilizlerden alındığını ve artık güvenli olmadığını savundu. Eyleme Amerikalı milyarder Elon Musk da görüntülü katılarak protestoculara seslendi. Musk, "Büyük Britanya'nın her zamankinden daha büyük olmasını istiyorum, Britanya'nın Britanya olarak kalmasını istiyorum" dedi. İngiltere'nin yok edildiğini savunan Musk, İngiliz parlamentosunun dağıtılması gerektiğini kaydetti. Katılımcılar da göç ve ulusal kimlik konularında sloganlar atarak görüşlerini dile getirdi. "Ülkemizi geri alacağız ve sınırlarımıza sahip çıkın" yazılı pankartlar taşıyan göstericiler, hükümetin göç politikalarını eleştiren ifadeler kullandı. Gösteride polis ve protestocular arasında arbede yaşandı. Londra Metropolitan Polisi'nden yapılan açıklamada polise yabancı maddeler atıldığı, bazı polislerin ise tekme ve yumrukların hedefi olduğu kaydedildi. Çıkan olaylarda dördü ağır, yirmi altı polisin yaralandığı, yirmi beş kişinin de gözaltına alındığı açıklandı.
Atlı ve köpekli polislerin düzeni sağlamaya çalıştığına işaret edilen açıklamada bazı eylemcilerin çevredeki binaların parmaklıklarına ve inşaat iskelelerine tırmanarak kendilerini ve çevredekilerini riske attığı aktarıldı. İngiltere Başbakanı Starmer da polislerin yaralandığı aşırı sağ eylemine tepki gösterdi. Barışçıl protestonun bir hak olduğunu dile getiren Starmer, görevini yapan polislere saldırıyla kökeni ve ten renginden dolayı sokaklarımızdaki insanların kışkırtılmasını kabul edemeyiz dedi. Aşırı sağcıların İngiltere bayrakları asarak eylem yapmasını eleştiren Starmer, bayrağımız şiddet, korku ve ayrıştırmanın sembolü değil diye konuştu. Starmer, hoşgörü, farkındalık ve saygı üzerine kurulu bir milletiz görüşünü paylaştı.
İstanbul Havalimanı Avrupa'nın en yoğun havalimanı unvanını bir kez daha kimseye bırakmadı. Günlük ortalama bin altı yüz yirmi dört uçuşla zirveye oturan İstanbul Havalimanı dünya sıralamasında da beşinci sırada yer aldı. Türkiye ise hava trafiğinde Avrupa'nın en yoğun altıncı ülkesi oldu.
Türkiye havacılıkta zirveye oynuyor. İstanbul Havalimanı yine Avrupa'da birinci oldu, dünyada ise beşinci sırada yer aldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, İstanbul Havalimanı'nın günlük ortalama bin altı yüz yirmi dört uçuşla Avrupa'nın en yoğun havalimanı olduğunu duyurdu. Bakan Uraloğlu, Avrupa Hava Seyrüsefer Emniyeti Teşkilatı'nın on iki Eylül tarihli Avrupa Havacılık Genel Bakış raporunu değerlendirdi. Rapora göre bir yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında Türkiye, günlük ortalama dört bin iki yüz uçuşla Avrupa'da en yoğun hava trafiğine sahip ülkeler arasında altıncı sırada yer aldı. Türkiye'nin Yunanistan, Hollanda ve Polonya gibi ülkeleri geride bıraktığını vurgulayan Uraloğlu, İstanbul Havalimanı'nın bir kez daha Avrupa'nın en yoğun havalimanı unvanını elde ettiğini belirtti. Antalya Havalimanı'nın da günlük ortalama bin yirmi dört uçuşla Avrupa'nın en yoğun dokuzuncu havalimanı olduğunu ifade eden Uraloğlu, İstanbul Havalimanı'nın küresel ölçekte de dikkat çektiğini söyledi. Buna göre bir yedi Eylül döneminde günlük ortalama sekiz yüz yirmi bir uçak kalkışının gerçekleştiği İstanbul Havalimanı, dünya genelinde en yoğun beşinci havalimanı oldu.
Avrupa ve dünya gündemini aktardık. Bülteni kapatmadan önce hatırlatalım. Bize avrupahaber et a t v avrupa nokta t v adresinden ve ekrandaki sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, yarın çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.